Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere en eski geçmişe sahip olan köpek ırklarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz tüm dünyada 700-800'e yakın köpek ırkı var kayıt altına alınmış olan, ama bazı ırklar günümüzde hala örneklerine rastladığımız, gördüğümüz bazı ırklar çok eski bir geçmişe sahipler. Bu ırkların hangileri olduğundan bahsetmek istiyorum. En başta tabii ki insanla köpeğin birlikteliğinin başlangıcı neredeyse 30 bin 40 bin yıl öncesine dayanıyor. Yani evcilleşme sürecinin başlaması, insanla köpeğin birbirine yaklaşması. Tabii ki insanla köpeğin birbirine yaklaşmasının altında özellikle köpeklerin bir takım özelliklerini insanların kullanması yatıyor. Avlanmada insana yardımcı olması, avı aramada, bulmada, getirmede ve aynı zamanda insanları bölgesel anlamda ve bireysel anlamda koruması yönünde köpeklerin özelliklerinden yararlanıyordu. İlk olarak insanla köpeğin tanışma dönemi içerisinde. Tabii ki günümüzde köpek beslemenin çok farklı manaları var. Daha fazla duygu durum bazlı olan ilişki söz konusu. Daha fazla fiziksel özellikler, daha fazla kozmetik algılara bağlı olarak köpek besleniyor. Ama geçmişte tamamen iş yapabilirlikleri baz alınarak köpek besleniyordu ve özellikle de bu eski geçmişe sahip olan köpekler de o dönemler içinde insana bu bahsettiğim anlamlarda, avlanma, korunma gibi anlamlarda en fazla yardımcı olan köpeklerdi. Ve bu sıralamaya bir 9-10 tane köpeği yerleştirebiliyoruz. Bunlar bir takım çalışmalar sonucunda, bilimsel çalışmalar sonucunda ortaya konmuş kaynaklar tarafından belirlenmiş olan ırklar, tarihte izleri bulunmuş, takip edilmiş olan ırklar ve bunların en başında Antik Mısır'da ilk örneklerini gördüğümüz Basenji ırkı köpekler. Basenji Türkiye'de çok yaygın bir ırk değil, çok nadir görebileceğiniz ırklardan bir tanesi. En temel özellikleri havlamamaları, sadece böyle vızıklanma şeklinde bir ses çıkartan ama net havlamayan, o yüzden havlamayan köpek olarak lanse edilen köpeklerdir Basenjiler ve bunlar tarihte en eski ırklar içerisinde en çok anılan ırkların başında gelirler Basenjiler. Tabii ki Basenjilerin haricinde de bir takım ırklarımız var. Yine aynı şekilde Saluki denilen bir ırk var. Saluki ırkı köpekler de gerçekten çok eski bir geçmişe sahipler. Tıpkı Basenjilerde olduğu gibi bunlar da aslında tazı grubu olan köpekler, tazı sınıfı olan köpekler ve Onlar da çok eski bir geçmişe sahip. Saluki ırkı köpekler çok hızlı koşabilen, tavşan avlarında özellikle geçmişte, hala günümüzde yarış anlamında kullanılıyor ama birebir avlanmada kullanıldığını zannetmiyorum. Kullanılan köpekler geçmişte özellikle tavşan avında kullanılan köpeklerdir. Yine eski geçmişe sahip olan, günümüzde de örneklerini gördüğümüz iki köpek ırkından yine bahsedeceğim. Bir tanesi Samoyedler. Türkiye'de de çok sık görebileceğiniz ırklardan bir tanesi. Bir diğeri de Alaskan Malamut. Alaskan Malamutlar da Türkiye'de örnekleri var ama çok yaygın olan köpekler değil. Bu iki köpek de özellikle köpeklerin geçmişinde en eski ırklar olarak kabul ettiğimiz ırklardan. Şimdi bir parantez açmak istiyorum. Daha ırk ekleyeceğim ama özellikle bu eski geçmişe sahip olan veyahut da ilk örnekler en eski geçmişe sahip olan köpek ırklarının genellikle ortak özellikleri bu hayvanların içgüdü ve dürtülerinin yüksek olması. Yani dikkat ettiğimiz zaman bu ırkların genellikle eğitilebilirliklerinin düşük olduğunu gözlemleriz. Neden? Çünkü dürtüleri çok yüksektir. Yani primitif davranışlar daha baskındır. İnsanla korelasyonları daha düşük olan köpeklerdir. Çünkü seleksiyonda çok fazla insanla korelasyonuna bağlı olarak üretim yapılmamış köpeklerdir. Bunu da bir parantez olarak belirtmek istiyorum. Yine eski geçmişe sahip olan köpeklerden bir tanesi de Japanese Akita'lar. Yine Japon ırkı olan bu köpeklerde gerçekten de eski bir tarihe sahip köpekler. Günümüzde örnekleri var. Türkiye'de de popülaritesi olan ırklardan bir tanesi Japon Akitalar. O yüzden bu köpekleri de eski geçmişe sahip olan köpekler sınıfı içerisine alıyoruz. Yine bir diğer örneğimiz Çavçavlar. Çavçavlar da Çin asıllı olan bu köpekler yine çok eski bir geçmişe sahipler. Zaten Çin'in geçmişinde, tarihindeki yazıtlara bakıldığı zaman veyahut da eserlere bakıldığı zaman Çavçavların örneklerini görmek çok mümkün. Bunun haricinde yine Çin'e ait olan Şarpey ırkı köpekler de en eski geçmişe sahip olan köpekler içerisinde. Bir diğer köpeğimiz daha var, Shih Tzu'lar. Shih Tzu'lar da küçük ırklar içerisinde, Shih Tzu'lar da çok eski geçmişe sahip olan köpekler içerisinde alabileceğimiz köpekler. Tabii aslında tüm bunların dışında hepsinden daha eski ırk olarak kabul edilen bir de kızak köpeği formatında olan köpekler var ki genellikle Laikaları bu grup içerisine alabiliyoruz. Laikalar da primitif ırklar içerisinde aslında köpek ırklarının totalinde en eski ırk olarak kabul ediliyor. Bir takım kızak köpekleri böyle Husky ile Malamut arasında ama bir yandan da böyle Samoyed'e de benzeyen bir takım kızak köpeği formatındaki köpekler de ki hala günümüzde bu tip primitif ırklar kızak köpeği olarak kullanılmaktadır. Bu ırklarında yapılan çalışmalar aslında en eski geçmişe sahip olan köpekler olduğu konusunda doğrulama yapmaktadır yapılan araştırmalar. Evet arkadaşlar, bazı köpek ırkları gerçekten de çok eski bir geçmişe sahip, günümüze kadar hala gelmiş olmakla birlikte çok eski geçmişe sahip olan köpekler. Ancak tabii ki geçmişteki fenotipleri, fiziksel özellikleriyle günümüzdeki fiziksel özellikleri çok fazla birbiriyle örtüşmüyor. Neden? Çünkü artık günümüzde kozmetik algılar değişmiş durumda. Köpeklerin iş yapabilirliklerinden daha çok fiziki özellikleri ön plana çıkartıldığı ve insanların istekleri bu yönde olduğu için üretimler de bu yönde yapılmakta. O yüzden geçmişteki formatıyla şu anki formatları birbirinden çok farklı olmasına rağmen yine bir Saluki, bir Chow Chow, bir Basenji ki bunların içerisinde aslında en değişmemiş olana Basenji diyebiliriz. Salukiler de aynı şekilde fiziksel olarak da çok değişmiş köpekler değil bunlar. Bu ırklar günümüzde her ne kadar format olarak değişmiş olsalar da, Chow Chow'lar için konuşuyorum, Samoyedler için konuşuyorum, Alaskan Malamutlar için konuşuyorum. Çok ciddi eski bir geçmişe sahip olan köpeklerdir.